Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü sohbetimizde bir hadisi şerifi okuyacağım inşallah ve onu manalandırmaya, yorumlamaya çalışacağım. Hadis-i şerifi okumadan önce şöyle bir giriş yapmak istiyorum. İçinde bulunduğumuz topluma baktığımız zaman sevgili kardeşlerim, bazı insanlar fakirdirler. Zengin olmak için ellerinden gelen bütün imkanı kullanırlar, çalışırlar, çabalarlar, uğraşırlar, didinirler. Yani normal bir zenginliğe kavuşmak için elinden ne geliyorsa yaparlar ama bir türlü fakirlikten kurtulamazlar. Bazıları da hangi işi yaparsa yapsın o işten para kazanırlar. Derler ya, ne tutuyorsa eline altın geliyor diye. Bazıları da yaptığı bütün işlerden para kazanır, zengin olur. Acaba çalıştığı, çabaladığı halde fakir kalan ve ne iş yaparsa yapsın zengin olan bu insanların hayatındaki perde arkasında ne var? Sevgili kardeşlerim, okumuş olduğum hadis-i şerifte Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın bu mevzuda açıklama yaptığını bizlere haber veriyor. Fakir insan eğer zengin olursa o zenginliği kaldıramaz diyor Cenab-ı Allah. Azgınlaşır, imanı zayi olur. Dolayısıyla küfre bile girebilir, Allah korusun. Onun için ben ona diyor ne yaparsa yapsın fakirlik veririm. Bazı insanlar da fakirliği kaldıramaz diyor Allah-u Zülcelal. Fakir olduğu zaman isyan eder, nedir bu çektiğim der. İmanı zayi olabilir. Dolayısıyla o kişiye de zenginlik veririm diyor. Ne yaparsa yapsın işini rast getiririm. O, o kişi de hayatını rahat geçirir diyor. Bazı insanlar sağlıklıdır, sıhhatlidir.
Hani derler ya taşı tutsa suyu çıkaracak diye, o durumdadır gerçekten. Allah-u Zülcelal bu kişiler için de diyor ki eğer hastalık verirsem hastalığı kaldıramaz, isyan eder. Onun için o kuluma da sıhhat veririm diyor, sağlık veririm diyor. Bazıları da hastalığı kaldıramaz diyor. Sağlık verdiğim zaman e, bazıları sağlık verdiği, sıhhatli olduğu zaman o sıhhatli vücudunu kötüye kullanabiliyor. Onun için Allah hastalık veriyor. Bazılarına da e, hastalık veriyor, sağlık olduğu zaman kötüye gidiyor ve bunun tam tersi de olabiliyor. Dolayısıyla bazılarına Cenab-ı Allah sağlık veriyor, hastalığı taşıyamayacak durumda olanlara, sağlık, e, hastalığı taşılamayacak durumda olanlara da sağlık veriyor Allah-u Zülcelal. Bazı kişiler ibadet ve taatta derinleşmek istiyor. Öyle kalbinden geçiriyor ama derinleşemiyor. Normal bir Müslüman olarak yaşıyor. Aslında kendi kendine diyor, ibadetimi arttırayım, taatımı arttırayım, bir nevi veli derecesine ulaşayım diye düşünüyor ama bir türlü kararını verip o hayata giremiyor. Onun için de Allah-u Zülcelal ben ona da diyor o duruma gelmesine müsaade etmiyorum. Çünkü diyor fıtratı icabı uçba yani kibir ve gurura düşebilir diyor. Bu mevzu ile ilgili hadis-i şerifi şimdi sizlere nakledeyim sevgili kardeşlerim. Yekulullah, Allah buyurdu ki diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, İnne min ibadi ma men la yuslihu imanehu illel fakr. Kullarım arasında öyleleri vardır ki onların imanları ancak fakirlikle düzelir. Ve in besattu aleyhi efsedehu zalik. Eğer onlara zenginlik verirsem bu durum onların imanlarının bozulmasına sebep olur diyor. Yani fakirlikle ancak imanını devam ettirebilir. Eğer zenginlik verirsem imanı bozulabilir, kötü yola gidebilir diyor. Onun için onlara fakirlik veririm diyor. Ne yaparsa yapsın zengin olamaz. Çünkü zenginliği kaldıracak durumda değil fıtratı icabı diyor.
Devamla ve in min ibadi men la yuslihu imanehu illel gına. Yine kullarım arasında öyleleri vardır ki imanları ancak zenginlikle düzelir. Velev efkartuhu le efsedehu zalik. Bunlar fakirliğe düştükleri zaman imanları da bozulma tehlikesine girer diyor. Demek ki bazıları fakirleştiği zaman fakirliği kaldıramayacak durumda, imanı bozulacak. Cenab-ı Allah dolayısıyla o kişiye zenginlik veriyor. Ve inne min ibadi men la yuslihu imanehu illa sihha. Yine kullarım arasında öyleleri vardır ki imanları ancak sağlıklı olmakla yoluna girer. Velev eskamtuhu le efsedehu zalik. Bunlara hastalık versem onların bozulmasına sebep olur diyor Allah-u Zülcelal. Yani bazıları sağlıklı olduğu zaman imanlarını, Allah'a karşı edeplerini devam ettirebilirler. Hastalığı kaldıramazlar. Hasta oldukları zaman hastalıktan kurtulamazlarsa isyan ederler diyor Cenab-ı Allah. Yoldan çıkarlar diyor. Evet. Ve inne min ibadi men men la yuslihu imanehu illa sakam. Kullarım arasında öyleler vardır ki ancak hastalık ile imanları selamete erer diyor. Velev eshahtuhu le efsedehu zalik. Bunlara sıhhat verdiğimde bu durum bozulmalarına neden olur diyor. Eğer sağlıklı olurlarsa, sıhhatli olurlarsa bu sefer kötü yola giderler. Onun için onlara diyor hastalık veriyorum. Ve inne min ibadi men yatlubu baben minel ibade. Kullarımdan bazıları ibadet yoluna girip abidlerden olmak ister. Bazı kişiler de kafasından öyle geçirir. İbadette derinleşeyim. Yani farzları yerine, vacipleri yerine, sünnetleri yerine getirdikten sonra daha fazla namaz kılayım, daha fazla hayır ve hasenatta bulunayım, daha fazla iyilik yapayım diye düşünür. Ama bir türlü o yola giremez. Ona da diyor müsaade etmem diyor Cenab-ı Allah. Niye?
Feekef feekuffuhu anhu likey la yudhilehul ucb. Halbuki ben bu kimselerin kendilerini beğenip ucbe düşmele, düşmemeleri için, yani kibir ve gurura kendilerini kaptırmamaları için onların bu isteklerine engel olurum diyor. Eğer ibadet ve taata dalacak, yani ibadet ve taatta derinleşmeye gidecek olursa bazı kişiler kibir ve gurura kapılabilir diyor fıtratı icabı. Yani ben bu kadar çok ibadet ediyorum, diğer insanlar benim yaptığımı yapamıyor der ve Allah korusun böylece kibir ve gurura girer, Allah'ın rızasını kaybeder. Onun için de diyor bazılarına bu derinleşmesine müsaade etmem diyor. O normal e, ibadet ve taatında kalır diyor. İnni üdebbiru emra ibadi bi'ilmi bima fi kulubihim. Ben kullarımın kalplerindekini bilir ve işlerini düzene koyarım. İnni alimun habir. Çünkü ben her şeyi bilirim ve her şeyden haberdarım diyor Allah-u Zülcelal ve Kemal Hazretleri. Hülasa sevgili kardeşlerim, bütün çalışmamıza ve çabalamamıza rağmen, bütün sebeplere sarılmamıza rağmen bir türlü zengin olamıyorsak, bunda bir Allah'ın hikmeti vardır diye düşünelim, isyan etmeyelim. Eğer her yaptığımız iş bize para getiriyor, zengin oluyorsak, bunda da Allah'ın bir hikmeti vardır deyip o zenginliğin kıymetini bilelim sevgili kardeşlerim. Eğer sıhhatlı, sağlıklı isek, hiç hastalanmıyorsak, Allah'ım bize bu bir nimetidir diyelim, sağlıklı vücudu Allah yolunda kullanalım. Eğer bütün esbaba sarılmamıza rağmen, bütün tedbirleri almamıza rağmen bir hastalığa yakalanır da hastalığımız müzminleşir, eziyet çekersek, bütün çarelere başvurmamıza rağmen o hastalıktan kurtulamazsak, bunda da Allah'ın bir hikmeti vardır diyelim ve sabredelim sevgili kardeşlerim.
Yani hayatımızın bir de arka perdesi var. Bu arka perdeyi biz görmüyoruz ama Allah biliyor ve Cenab-ı Allah ona göre bize bir yaşayış tarzı veriyor sevgili kardeşlerim. Dolayısıyla elimizde olmayarak imkanlarımız dışında başımıza gelenlerin bir hikmeti vardır diye düşünelim, sabredelim ve dolayısıyla Allah'ın yoluna gitmeye devam edelim sevgili kardeşlerim. Allah'ın selamı, Allah'ın rahmeti, Allah'ın mağfireti hepinizin üzerine olsun.